Ne olmuş avukat bey?
Vallahi ben de şaşırdım. Yasemin Hanım şikayetini geri çekti.
Allah Allah. Cevdet Başkan'ın parmağı mı var dersin?
Yenge ben bizimkileri arayayım da gelip alsınlar bizi ya.
Aman aman yok, hiç buralarda bekleyemeyeceğim. Hemen taksi falan yürü.
Yenge. Komiser geliyor.
Konuşuruz.
Bu bizi yine paket etmesin.
Sizi nasıl serbest bıraktılar?
Komiser hanım sizin derdiniz ne bizimle ya? Kafayı mı taktınız bize? Biraz uzak durur musunuz lütfen? Ben sizin derdinizi anlamıyorum.
Yaptıklarınızı ortaya çıkarınca böyle konuşamayacaksın ama.
Ne yapmışız acaba? Getirdiniz, sorguladınız. Bir şey yok. Avukat hanım da şikayetini geri almış. Lütfen müsaade eder misiniz artık evimize gidelim? Arayacağım ben seni avukat. Hadi Pusat.
Tamam Gülbahar Hanım.
Hadi.
Görüşeceğiz seninle. Ah Yasemin, seni arıyorum. Gülbaharları gördüm kapıda. Serbest kalmışlar, şikayetini geri almışsın.
Evet Ayşe gel otur, anlatacaklarım var.
Dinliyorum seni.
Cuma'nın abisi Asaf. Gülbahar'ların tutuklandığını duyunca beni aradı. Gelip konuşmak istedi. Yanıma geldi, konuştuk. Peki yani o videoyu onlardan aldığında bana niye getirmedin?
Daha sizi tanımıyordum o zaman. Ayşe komiser gelmişti mekana, ona gönderdim.
Peki şimdi diyorsun ki orijinal dosyaya ulaşabiliriz.
Yani sadece video meselesi değil. Cuma'nın kız arkadaşı Yeliz'i. Bunlar ormana atmış olabilir.
Asaf emin misin?
Kanıtım yok ama kızın cesedi bulunduğunda bunlar bir gergindi. Bir şey saklıyor gibilerdi. Cuma'nın ölümünde de parmakları var eminim. Yani ben derim ki aslında bırakın serbest kalsınlar. Rahat rahat hareket etsinler, biz de açıklarını bulalım.
Bana videoyu gönderen Asaf o zaman. Onun dediği gibiyse, bunlar bu işin içindeyse eğer.
İşindeyiz eğer. Yani onları ömür boyu içeri sokarız.
Ama bu kadın senin karşına çıkar Yasemin. Yani senin şikayetini neden geri aldığını merak edecektir.
Hmm. Benim karşıma çıkacak cesareti varsa benim de ona verecek cevabım var. Sen hiç merak etme.
Yenge.
Hadi. Kadir Karaca'ya gidiyoruz.
Biz hiç bulaşmasak mı ya buna?
Çoktan bulaştık bile, farkında değil misin? Adam arkadaşını vurdurdu sana. Azem'i dışarı çıkarmamız gerek.
Nasıl yapacağız biz bunu?
Elimizdekilerden vazgeçerek. Hadi.
Gülbahar Hanım.
Söyle Asaf.
Mücahit'in yokluğunda ben de yanınızda olayım.
İyi olur.
Atla.